Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sayfalar arası veri transferi nasıl yapabiliriz bundan bahsedeceğiz. Bu dersteki amacımız arkadaşlar iki sayfa arasındaki geçiş gerçekleşirken arkadaşlar veri transferi de yapabilmek olacak. Dilerseniz bu işlem nasıl yapılıyor birlikte görmüş olalım. Şöyle projeme geliyorum arkadaşlar. Bakın amacımız arkadaşlar ana sayfadaki başla butonuna bastığımız zaman oyun ekranına geçiş yapmak. Aynı zamanda bu sayfaya arkadaşlar veri göndermek olacak ve burada arkadaşlar ben text üzerinde bu verileri göstereceğim. Bunun için arkadaşlar ilk önce veriyi alacak olan sayfada hazırlık yapmamız gerekiyor. O yüzden oyun ekranına geliyorum. Benim amacım oyun ekranına bu verileri göndermek. Şurada arkadaşlar bakın istediğim verileri belirteceğim. Diyeceğim ki bana isim olarak şöyle string bir veri gönder. Daha sonra yaş olarak bir değer gönder. Bunları varsayılan değer aktarmanız arkadaşlar sağlıklı olacaktır. Eğer bir hata oluşursa arkadaşlar buradaki değerler kullanılmış olacak. Daha sonra da şöyle var boy diyorum. sıfır nokta sıfır dedim. Daha sonra da bir de şöyle bekar diyorum. False değerini buraya ekledim. Bu değerleri arkadaşlar göndermesini isteyeceğim ve bunlar gönderilirse doğru bir şekilde burada şurada text içerisinde arkadaşlar bunları göstermek istiyorum. Şöyle text içerisinde bunları göstereceğim. Burada arkadaşlar şöyle slash parantezinde isim diyorum. Daha sonra tire slash parantezinde yaş. Şöyle tire koyuyorum. Yine aynı şekilde bir de boy değerimi yerleştireceğim. Ve şöyle tire diyorum. Slash parantezinde burada arkadaşlar bekar değeri bool olduğu için, yani true false değeri olduğu için arkadaşlar direkt burada bekar değerini kullanamıyoruz. Bunu stringleştirmemiz gerekiyor. Şöyle string diyorum. Parantezinde buraya bekar yazarak bunu aktarmış oluyorum. Şimdi arkadaşlar bu sayfaya doğru bir şekilde bu verileri gönderirsek burada text içerisinde bunları görmüş olacağız arkadaşlar. Bakın burada şimdi varsayılan değerler görünüyor. Biz veri gönderirsek istediğimiz sonucu elde etmiş olacağız. Şimdi veri transferi kısmına geçiş yapabiliriz. Ana sayfaya geliyorum. Bakın artık bu nesneyi bu şekilde değil de bakın tekrar şöyle sildim, parantezini koydum arkadaşlar. Bakın bizden bazı değişkenler istiyor. Gerekli olanları yerleştireceğiz. P M'yi aktarmamıza gerek yok. Seçiyorum. Burada mesela şöyle arkadaşlar isim diyorum. Şurada geldi. Seçerseniz arkadaşlar isim buraya otomatik gelecektir. Buna Ahmet diyorum. Sonra yaş vardı. Onu tanımlamak istiyorum. yirmi üç. Sonra boy vardı. Boyu kullanacağım. Buna bir yetmiş sekiz diyorum. Bekar değeri vardı. Buna da true diyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar Değerlerimizi göndermiş olacağız. Buna bastığım zaman bakın gördüğünüz gibi Ahmet yirmi üç boy ve true değerini göndermiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduk. Ondalıklı sayı arkadaşlar bu şekilde sıfırlı olarak görünebilir arkadaşlar. Burada bir sorun yok. Bu şekilde veri transferimizi yapmış olduk. Önce hazırlığımızı yaptık. Sonra kullandık arkadaşlar. Daha sonra da bu değişkenleri veri gönderirken buraya ekledik. Sayfalar arası arkadaşlar veri transferi bu şekilde gerçekleşiyor. Biz şu anda show segue üzerinde bunu yaptık. Aynı şekilde model segue ile de arkadaşlar benzer yöntemle veri transferi yapabilirsiniz. Bu dersimiz bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.